Herkese selamlar dostlar. Bugün Binance'ın yeni Launchpad'inden bahsedeceğim. Lazio Fan Token'ının ön satışından bahsedeceğim. Ve bir önceki Binance ön satışında ne kadar koydum, ne kadar kazandım bunlara bakacağız. Ve Binance'ın Launchpad performansına bakacağız. Haydi videomuza başlayalım. Arkadaşlar tekrardan videoma hoş geldiniz. Bugün Binance'ın Launchpad'ini tanıyacağız beraber. Birlikte Binance'ın yeni Launchpad olan Lazio'ya bakacağız. Ve bu Binance Launchpad'in diğerlerinden ayıran özelliği konuşacağız. Neden bu daha çok farklı, ne farkı var? Buradan şunu görüyoruz arkadaşlar. Bakın şuraya da geliyor. Binance Fan Token ön satışlarına girmeye başladı. Yani bununla beraber Fan Token ön satışına başlayacağını anlıyoruz biz. Bu heyecan verici gelişme. Çünkü şu an biliyorsunuz birçok Socios dahil, işte Bitci'ydi galiba Türkiye'de birçok fan token ön satış platformu var. Burada artık Binance'da bununla ilgili bir kısım açacağını belirtti, duyurdu ve ilk fan token ön satışında Lazio ile yapıyor. Bugün hem Binance'ın daha önceki Beta Finance'tı, bir önceki Launchpad'i, ondaki performansına bakacağız. Hem de bütün performanslarına bakacağız. Orada ne kadar koydum, ne kadar yatırdım, ne kadar kazandım bunları anlatacağım. Ve bu Launchpad'e nasıl katılırız bunları konuşacağız. Arkadaşlar videonun başına söyleyeyim. Videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Aynı zamanda bu video ödüllü bir videodur. Videoyu beğenen, yorum bırakan ve kanala abone olan 3 arkadaş, kişi başı 500, toplamda 1500 TL ödül dağıtıyoruz. Bir sonraki videonun sabit yorumda kazananları görebilirsiniz. Arkadaşlar Binance'ın ön satış platformunun adı Launchpad'tir. Şurada ana sayfaya geldiğiniz zaman bakın sağda Launchpad tıklıyor. Launchpad fırlatma rampası, fırlatma platformu anlamına gelir. Şu roketleri uzaya fırlatırken ya da uzay araçlarını uzaya fırlatırken kullandıkları şey o. Burada da bir coin ön satış yapılacağı zaman kripto para camiasında biz Launchpad diyoruz. Launch diyoruz. Şimdi daha önce birçok Launchpad yaptı Binance. Bakın Beta Coin 98, Barcelona, Toko Crypto ve daha aşağı iniyor. CryptoRank.io'ya girdiğimiz zaman Binance'da ön satış yapmış, Binance'da hayata gelmiş coinleri görebileceğiz. Tokenları görebileceğiz. Baktığımız zaman en iyisi Axi'ymiş arkadaşlar. 1500 katına çıkmış. Sonra 1000 katına çıkan var. 460 katına çıkan var. En kötüsü Troy'muş. 7.35 katına çıkmış. Ortalama hepsi 10 katın ve daha üstünde.
Bu toplamda en yüksek seviyeye ulaştıkları anlamına gelir. Bir de o gün ön satışa katılıp şu an satsak ne kadar olmuş ona bakacağız. 1200x yapan var yaklaşık şu an satsak bile. Matic, Sand bakın 87 yapmış. Harmony 70x yapmış. Coin 98 47x yapmış. Beta Finance şu an satsam bile 40x yapmış. Bir önceki Beta Finance videosunu zaten çekmiştik. Beraber bakmıştık. Bugün de orada ne kadar kazandığıma bakacağım. Anlatacağım sizlere dostlarım. Peki Binance'ın fan token ön satışlara girmesi ne anlama geliyor ve fan tokenlar ne anlama geliyor? Arkadaşlar fan token şudur. Fan token alınca bir kulübün yönetim kurulu kararlarını siz vermiyorsunuz. Daha basit hani şeylere karar verebiliyorsunuz ama bir nevi asıl amacı şu: kulübe olan bağlılığınızı, sadakatinizi gösteren bir token'dır. Kulübün kar ettiği bir token'dır. Aynı zamanda da şu işe yarar. İşte basit şeylere karar vermede kullanabilirsiniz. Örnek veriyorum, deplasmana gidecek. İşte Galatasaray'ın fan token'da vardı. Deplasmana gidecek otobüsün dışındaki şeylere karar verme gibi. Yani basit şeylerde fan tokenlar işe yarabiliyor karar verme mekanizmalarında ve kulüp bağlılığını gösteriyor. Ve tabii o kulüp o sene yendi kazandı, ona göre de fiyatı etkilediği oluyor. Bunu gördük hep beraber. Binance daha önce NFT marketi açtı ve NFT piyasası canlandı. Şu anda da fan token marketine girdiyse ben fan token marketleri adına olumlu bir gelişme olarak görüyorum bunu. Lafı da çok uzatmadan şimdi ön satışa katılmaya bakacağız. Bu arada arkadaşlar Beta Finance'a ben yaklaşık 15.000 dolarlık BNB ile girdim ve bana yaklaşık 15 dolarlık Beta token verdi. Ve bunlar toplamda en üst seviyede, şöyle gelelim. Nerede Beta? Az önce bakmıştık. Şurada, evet. 76x'e kadar çıktı. Tabii ben en yüksekte satamadım. Ben yaklaşık 66 katındayken sattım ve 1000 dolar kar ettim arkadaşlar Beta'dan. Yani toplamda 15.000 dolarlık BNB yatırıp 1000 dolarlık BNB kazandım. Ve BNB'nin de fiyatı arttı zaten sonrasında. Fakat ben ön satışlara, yani Launchpad'lere şu şekilde katılıyorum. Ben zaten BNB holder'ım. Yani BNB zaten tutuyorum. Hani bu ön satışa katılmak için gidip 15.000 dolar BNB almadım. Zaten tutuyordum. Ön satışa katıldım. Burada da öyle yapacağım. Zaten elimde BNB var şu an boşta. Onlarla katılacağım. Yani bu tamamen size kalmış bir şey. Şimdi arkadaşlar ilk olarak dediğim gibi şu an yaklaşık 14-15 bin dolarlık BNB'm var. 7 gün boyunca sizin BNB bakiyenizi kontrol eder arkadaşlar. Yani son gün eklemeyin. Eğer BNB'niz varsa başka bir yerde buraya tutmaya başlayabilirsiniz şimdiden. Sonra bakın 14 gece 3 diyor. Gece 3'te başladı artık. Sonra ayın 21'inde, Ekim'in 21'inde saat 9'da eğer UTC ise bunu artı 3 ekliyoruz ama sanırım bu şekildeydi direkt. Aynen. Aynen. Saat 9'da Türkiye saatiyle olması lazım bu. Ben bunu yine Twitter'dan duyuruyorum zaten. Saat 9'da kayıt başlıyor. Diyor ki örnek veriyorum 30 tane BNB'niz varmış. Kaç tanesiyle katılmak istiyorsunuz? Ben diyorum ki 30 tanesiyle katılmak istiyorum. Tıklıyorum.
Ardından hesaplama periyodu başlıyor. Diyor ki sana şu kadar beta düşecek diyor. Saat 13'te, yani öğleden sonra 1'de bunu diyor. Öğleden sonra 2'de de benim token'ım bana verilmiş oluyor ve Binance'da listelenmiş oluyor genelde. Oradan sonra işte az önce de gördüğünüz gibi çoğu X yapmış, ilerlemiş. Yani bunu ben yorum olarak söylemiyorum, istatistik olarak söylüyorum. İstatistikler de burada. Burada da ben ondan sonra bir fiyata koyuyorum, satıyorum veya uzun vadeli tutabiliyorum tabii. O tamamen size kalmış bir şey. Burada dikkat edilmesi gereken şeyler, hani Launchpad periyodundayken BNB'nin fiyatı haliyle olumlu yönde etkilenebiliyor. Çünkü insanlar BNB'ye akın ediyor. Neden? Çünkü buna katılmak için BNB tutmak gerekiyor. Dediğim gibi ben zaten uzun dönem BNB tuttuğum için, uzun dönemde BNB tuttuğum için benim böyle bir kaygım yok. Aynı zamanda bunu Twitter'ına atmıştım zaten. Şu az geri gelelim. Binance arkadaşlar, çok özür diliyorum. Bu kadar geride değildi. Binance şey yaptı. Evet, şurada. 100 milyon dolarlık fon ayırdı bu sene Binance Smart Chain ağını geliştirmek için. Bu da zaten fiyatı ciddi anlamda olumlu etkilemişti. Ve yani dün 390'ları görürken bugün 470'leri gördüğümüz bir BNB fiyatıyla karşılaşıyoruz. Ve aynı zamanda da güzel bir trend yakaladı BNB adına. Arkadaşlar bunlar çok kompleks değil. Launchpad'ler. Launch daha önce de işte videosunu çektim. Oradan da bakabilirsiniz. Aklınıza takılan şeyleri de açıklama kısmında sorabilirsiniz. Buradan da anlaşıldığı kadarıyla ileride de çeşitli fan tokenları Binance'la gün yüzüne çıkacak. Binance'la beraber fan tokenları gelecek. Bunlar tabii genelde futbol fan tokenları alıyor ama çeşitli fan tokenlar da var. Benim şu an gördüğüm futbol fan tokenları ilerleyeceğe benziyor. Ki muhtemelen bir sonraki Launchpad'in de bir tane futbol fan token'ı olduğunu görürsem pek şaşırmam. Arkadaşlar anlatacaklarım bu kadar. Umarım anlaşılır olmuştur. Detayları da burada görebilirsiniz. Bakalım, token ismi Lazio Token. Toplamda da 4 milyon dolarlık satılacakmış. Bir kişi maksimum 20 bin dolarlık Lazio alabiliyor. Ne kadar tutarsa tutsun. Bir Lazio 1 dolarmış arkadaşlar. Çünkü zaten toplam dağıtım miktarı da az olduğu için bir Lazio'nun 1 dolar olması doğal. Peki nereden alınıyor bunun parası? İşte ben 15 BNB yatırdım ya. Diyor ki işte kaç tane, diyelim ki 15 dolarlık alabileceğim. Ona göre diyor ki BNB'nin fiyatı şuysa senden 0,035 BNB keseceğim diyor. Ve karşılığında da Lazio'yu veriyor size. Spot cüzdanında görebiliyorsunuz. Kayıt olmak gerekiyor bunun için. Ve sadece BNB ile bu periyoda katılabiliyoruz.
Evet, şuradan şeye bakabiliriz. Kayıt dönemi diyor. Evet, 6 dediği UTC işte dediğim gibi bizim için öğlen, yani öğleden önce 9 oluyor bizim için Türkiye saatiyle. Ve sonrasında da biz kayıt yaptıktan sonra BNB'miz kilitleniyor arkadaşlar 4 saat boyunca. Sonrasında BNB alışverişimiz bittikten sonra serbest bırakılıyor ve hesabımıza yatıyor arkadaşlar. Buradaki rakamlar da tabii bizim için önemli. Arz miktarı, başlangıç arz miktarı ve token'ın satış fiyatı gibi rakamlar önemli arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Aklınıza takılan her şeyi sorabilirsiniz. Sizin için faydalı olmasını düşündüğüm içerikler, videolar üretmeye çalışıyorum. Siz de bana destek verirseniz sevinirim. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Videoyu beğenerek destek verebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.